Herkese merhabalar. Sizlere bugün protez tırnak eğitimine katıldığınız zaman sizlere hediye edilecek e, kitlerden bahsetmek istiyorum. Bu kitimizin içerisinde neler var, ne amaçla kullanırsınız, nasıl avantajları var, önce ondan bahsetmek istiyorum. Kitimizin böyle raylı bir çantası var ve tüm malzemelerinizi bu çantanın içerisine yerleştirip dilerseniz müşterilerinizin evine ya da kendi evinizde bir masa alanı yaratabilirsiniz, çalışma alanı yaratabilirsiniz. Setimizin içerisinde sizin işlem esnasında kullanacağınız tüm aparatlarınız mevcut. Uzun süre kullanabileceğiniz sağlam, kaliteli ürünlerden temin etmiş bulunmaktayız. İlk önce freze cihazımdan bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz freze cihazımız kuru manikür işleminde, kuru pedikür işleminde, protez tırnak veya kalıcı oje çıkarma işlemlerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz yüksek devirli bir cihazımız. Cihazımızın ömrü bir yıl. Farklı başlıkları var. Kendi e, paketinin içerisinden çıkan başlıklar haricinde göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz beş adet başlık kendi içerisinden çıkan başlıkları. Kuru pedikür işleminde topuk törpüleme ya da protez tırnak çıkarma işlemlerinde kullanabileceğiniz ayrıca başlıkları da mevcut. Yanı sıra ekstra bir başlık seti koyuyoruz içerisine. Bu başlık setimizin içerisinde kütikül açma, batık tırnak çıkarma, protez tırnak ve kalıcı oje çıkarmak için ayrıca seramik başlıkta bulunmakta. Yine manikür veya pedikür işlemlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir pensimiz mevcut. Kütikül temizleme pensimiz. Pensimiz de yüksek kaliteli bir penstir. Toplam yirmi dört kişiye rahatlıkla yapabileceğiniz yeni nesil tipslerimiz var. Bu tips işlemleri biraz daha jel tırnağa göre rahatlıkla ve hızlı bir şekilde işlem yapmanızı sağlayan bir sistem. Yeni nesil bir sistem. Eğitimlerimizde yeni nesil sistemden öğreneceksiniz. Yani bu sistemi öğreneceksiniz. Daha hızlı, daha pratik, daha sağlam ve kaliteli bir işlem çıkarmış olacaksınız. Yanı sıra yine tekrar işlemlerde kullanabileceğiniz jelimiz mevcut. Kütikül açma, süslemede noktalama işaretleri ya da taşan ojeleri temizlemede kullanabileceğiniz portakal çubuğumuz bir paket. Stickerlarımız, süsleme stickerlarımız mevcut. Kalıcı oje üzerine rahatlıkla istediğiniz modeli çıkartıp yapıştırarak kullanabileceğiniz stickerlarımız. Görmüş olduğunuz iki farklı süsleme işlemi için kullanabileceğiniz tozumuz mevcut. Ayna tozu ve inci tozu olarak adlandırdığımız süsleme yapabileceğiniz, e, parmaklarda ayna görüntüsü veya inci görüntüsü vermek istediğinizde kullanabileceğiniz süslemelerimiz. Tozları temizlemede kullanabileceğimiz toz fırçamız.
Jel uygulamalarında ve süsleme işlemlerinde çizim fırçaları diye adlandırdığımız iki, e, özür diliyorum, üç farklı çizim fırçamız ve iki adet de jel fırçamız mevcut. Çalışma tırnaklarınız dilerseniz üzerinde e, süsleme çalışabilirsiniz, dilerseniz de jel tırnak yapabilirsiniz. Tipslerinizi de rahatlıkla çalışma tırnaklarının üzerine yapıştırarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. üç adet kağıt törpümüz, kişinin kendi tırnağı veya protez tırnak gibi işlemlerde kullanabileceğiniz iki farklı yönü olan kağıt törpülerimiz. Bir adet buffer'ımız yine mevcut. Süsleme hologramlı şeridimiz mevcut. Bir paket tüysüz pamuğumuz, ojeleri çıkarmada veya çıkan tozları temizlemede rahatlıkla kullanabileceğiniz tüysüz pamuğumuz. Biliyorsunuz ki protez tırnak işleminde normal pamuk kullanamıyoruz. Onun yerine tüysüz pamuk tercih ediyoruz. O yüzden bir pakette tüysüz pamuğumuz mevcut. Cleanser'ımız son işlem olarak ve tırnakların üzerinde çıkan tozları temizlemekte kullanabileceğiniz bir paket, bir şişe cleanser'ımız. İşlemlerden önce ve işlemden sonra kullanabileceğiniz top cut, base cut ve primer olarak adlandırdığımız malzemelerimiz. Primer'ı genellikle tırnak üzerinde oluşabilecek mantarların önüne geçmek ve tırnağın yağını aldırmak için kullanıyoruz. Base cut'ımız tırnak işlemlerinden önce tırnak ve yapay tırnağın arasında yapışkan bir katman oluşturmak için kullandığımız base cut'ımız. İki farklı renkte ojemiz, kırmızı ve beyaz olmak üzere. En son kat olarak kullandığımız top cut'ımız parlatıcı ve sağlamlığını arttırmak için kullanıyoruz. Tüm bu işlemleri yaparken en çok kullanacağınız U V L E D cihazımız yüksek kaliteli bir cihaz. Sun marka X beş Max olarak geçen hızlı kurutma özelliğine sahip bir cihazımız setimizin içerisinde mevcut. Bu setle uzun süre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Cihazlarımızın bir yıl garantisi var. Ee, çok sağlam, yüksek kaliteli cihazlar ve yüksek kaliteli ürünlerimizle birlikte size çok güzel bir set hazırlamış bulunmaktayız. Bu setimizle birlikte siz ister müşterinizin yanına, isterseniz kendi bulunduğunuz ortama rahatlıkla müşterilerinizi çağırarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Böyle bir çantası var. Başta da söylemiştim. Mekanizmalı bir çantası var. Kapattığınız zaman istediğiniz her yere rahat bir şekilde çantanızı götürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çantamız hazır. Hepinizi eğitimlerimize bekliyoruz. Şimdiden teşekkürler.